Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Bugün biraz daha ekşi sözlük yapalım diyorum. Ne dersiniz? Geçen gün yaptığım ekşi sözlük benim e, çok hoşuma gitti. İnşallah siz de keyif almışsınızdır. Ekşi Sözlük'ten okumaya devam ediyorum. Posta kodlarından bahsediyor. Gerçekten burada posta kodları çok güzel ayarlanmış. Diyor ki koda bakarak yaklaşık kodumu tahmin edebileceğiniz yetmezmiş gibi posta kodlarının formatı oluştururken insan psikolojisi üzerine çalışmışlar. Bak ben bunu bilmiyordum mesela. Yaptıkları insan hafızası testleri sonucunda bu şekilde olmuş. Yıllar sonra e, falan filan. Şimdi nasıl oluyor burada? Posta kodlarında Londra'da mesela Londra'da South, North, e, East, West bunların baş harflerini kullanıyor. Onun dışında da ara yönleri kullanarak bir de bölgelere göre şey veriyorlar, numara veriyorlar. Yani o numaralarla e, ve posta kodlarıyla aslında e, gerçekten hangi tarafa gideceğinizi, hangi bölgede olduğunu, yani birisi bana bir posta kodu verdiği zaman Aa, Londra'nın güneyine mi gideceğim, kuzeyine mi gideceğim onu tarif edebiliyorsun. Tamamen e, bölge bilmeme gerek olmayan e, bir şey. Aynı şekilde e, Leicester L ile başlıyor. İşte e, diğer bölgelerinde kendini tanımlayan e, posta kodları var ve onlara göre kolaylıkla bulunuyor. Geçiyoruz bunu. Bu yeşil ve güzel bir ülkedir demiş. Gerçekten yeşil ve güzel bir ülke. E, tabii ada biliyorsunuz. Dolayısıyla çok yağmur alıyor. Onun için de yeşil. Türklerin çoğunluğu Londra'da yaşıyor. Ve aslında Kuzey Londra'da yaşıyor Türklerin çoğunluğu. E, ve e, genelde Enfield ve Haringey'de e, demiş. E, dolayısıyla da onların yorumları üzerinden, yani bu genelde Londra'da yaşayan Türklerin yorumları üzerinden İngiltere'yi değerlendirmek yanlış olur diyor. Çünkü Londra İngilizlerin yaşadığı, çoğunlukla yaşadığı bir yer değil. İngilizler aslında seksenli doksanlı yıllardan sonra daha çok şeye doğru, Londra dışına doğru çıkmaya başladılar ve şu anda Londra nüfusunun sadece yüzde otuzu İngilizler, diğeri e, yabancılar, e, gelmiş olan yabancılar. Onun için diyor bu yapılan tenkitler, yapılan tenkitler çok da e, doğru değil e, diyor. Bakalım başka neler söylemiş. Beyaz İngiliz oranı yüzde doksan sekiz nokta iki, Asyalı ve siyahi neredeyse hiç yok yaşadığım bölgeden. İlk sözünü ettiğim akademik araştırmaya göre Türklerin yalnızca yüzde bir nokta altısı bu bölgeyi seçiyor. Bu don balığının yaşadığı bölgesi, bölgesini söylememiş. Şimdi N H S ile ilgili çok fazla. Zaten bu tenkitlerin çoğunda N H S yani sağlık sistemiyle ilgili e, tenkitler var. İşte acile geldik, acilde bizi saatlerce beklettiler. Allah'tan önemli bir şeyim yokmuş ki ölmedim, yoksa ölmüştüm falan. E, öyle işlemiyor sistem. N H S aslında dünyanın en güzel sağlık sistemi. Çünkü ücretsiz. Yani başınıza bir şey geldiği zaman, acile gittiğiniz zaman bütün muayeneleriniz yapılıyor, kontrolünüz yapılıyor, tedaviniz yapılıyor, ilacınız cebinize konuluyor ve ondan sonra eve hiçbir ücret ödemeden çıkıp geliyorsunuz. Ben okuyorum şeyde Türkiye'deki hastanelerden işte hasta ameliyatını oldu, parasını nasıl ödeyecek falan gibi böyle çok üzülünecek durumlar var. Burada öyle bir şey söz konusu değil. Herkes, her vatandaş, burada yaşayan herkes hiçbir e, sıkıntısı, kafasında soru işareti olmadan gidip tedavisini olabiliyor. Acile geldiğiniz zaman acildeki problem şu. Acile ilk geldiğinizde size, eğer yürüyerek gittiyseniz size hemen birisi bir anamnez yapıyor. Yani neyiniz var neyiniz yok bakıyor ve acildeki bakım oranları, bakım süreleri, size birinin bakma süresi gittiğiniz vakanın ölümcüllük oranına göre ölçülüyor. N H S'in sıkıntıda olduğu doğru. Çünkü N H S kaynakları, sağlık sisteminin yani kaynakları çok uygunsuzca kullanıldığı için artık hazinesi boş N H S'in. Eskisi kadar fazla doktor yok, çalışan yok. Zaten onun için de sağlık hizmetinde çalışanlara öncelik veriliyor vize müracaatlarında. Onun için bir bekleme süresi var. Fakat bunu nasıl alıyorlar? Ölümcüllük sırasına göre. Yani eğer çok önemli, çok acil bakılması gereken bir şeyiniz var ise muhakkak size öncelik tanıyorlar. Aynı zamanda yine benim e, şahit olduğum şeylerden bir tanesi, şeydeki acile bakan doktor diğer katlardaki hastalara da bakıyor. Onun için hepsinin arasındaki aciliyet sırasına göre evet dört saat beş saat bekleyen olabiliyor. Ama o hasta bekleyebilecek durumda olan hasta. Yine kendimden bir örnek vermek istiyorum. Benim karidese alerjim var. Karides Geçen şey almıştık, epey oluyor gerçi. Çin yemeği almıştık ve çok güzel peanut butter'lı, çok güzel yer fıstıklı sosla prawn satay yapmışlar. Çubuk üstünde. Ben üç tanesini yedim. Ondan sonra yürüyüşe çıktım ve yürüyüşte birdenbire kaşınmaya başladım. Hemen eşime telefon açtım. Gel beni al, bu şey yaptı, tetikledi. Alerjim çok fena bastıracak, beni yolda yakalayacak falan. Neyse o geldi beni aldı. E, araları şey yapmıyorum, alerjinin nelere yol açtığını anlatmıyorum. Hemen o şeyi kabaran şeyleri biraz söndürür diye duşa girdim. Ambulans çağırdık. Ambulans inanın beş dakikada falan geldi galiba. Ambulans geldi. Hemen bana iğne yaptılar. Ben zaten o sırada nabzım dörde düşmüştü ve baygınlık durumundaydım. Ambulansın gelmesi, bana iğne yapmaları ve olayın başlaması tamamı yarım saat. Yani ben de olay başladıktan sonra tamamı yarım saat içinde oldu. Aynı olay bana on sene önce e, yine kendi, kendi başımayken gelmişti. E, o zaman da bana hemen şey dediler, kapıyı açık tut, hazır ol hastaneye gidecek gibi biz gelip seni alacağız. Anında geldi. Bu çok basit bir örnek ama e, sağlık sisteminin e, nasıl çalıştığıyla ilgili. Geçen gün e, yine bir konuya şahit oldum. Bir, birisiyle konuşurken yeni bir iş müracaatımız vardı. Portekizli birisi işe başladı bizde. Minik kızı varmış, on bir yaşında olmuş şimdi kızı. Fakat kızı bir hastalıkla doğuyor ve hiç kımıldayamıyor. İşte Portekiz'de tedavi yaptıramıyorlar, çaresini bulamıyorlar, teşhis koyamıyorlar falan. Onun üzerine İngiltere'ye gelme kararı alıyor ki daha iyi bir bakım olsun diye ve buraya geldiğine o kadar memnun ki şimdi diyor kızımın bütün te- te- tedavisi yapılıyor. Muntazam kontrolleri yapılıyor, tahlilleri yapılıyor. Aileme yani bana da destek veriliyor bu konuyla ilgili. İngiltere'ye ben bunun için geldim diyor ve şu anda da kızı e, okula başlamış, okula gidiyor ama halen dışarıdan destek alıyor. Öyle bir durumda. Yani İngiltere'nin sağlık sistemi, aslında şey konuşacaktık, Ekşi Sözlük'ten devam edecektik ama galiba bu videoyu İngiltere'nin sağlık sistemiyle tamamladık. Ekşi, Ekşi Sözlük'e bir başka konuyla tekrar devam ederiz başka bir gün. Tekrar sağlık sistemine dönüp anlatmak istiyorum çünkü. Babam burada şey olmuştu, rahatsızlandıydı ve hastaneye kaldırıldığı zaman direkt acille, ambulansla yine kaldırıldı. Hemen elektroları çekildi, tahlilleri yapıldı, Her, her türlü bakımı yapıldı, öyle çıkardılar. Babamın burada oturumu yok bu arada. Annemin burada oturumu yok. Annem buraya geldiği zaman yaşından dolayı aşısı için e, telefon açıyorlar. Tansiyon hapının e, ayarlamasını yapıp e, yapmak için şey yapıyorlar. E, yani yaşlılarına sağlık sistemi öyle bir şey ki yaşlılarına bir kere kesinlikle bakıyor. Yaşlılarına bakıyor. İhtiyacı olanlara kesinlikle bakıyor. Tamamen ücretsiz bir sağlık sistemi. Sağlık sistemi hani acile gittim ben beş saat bekledim işte yoksa ölecektim diye ben e, kesinlikle kabul etmiyorum. Ama teşhis açısından derseniz evet haklısınız. Türkiye'deki doktorların üstüne tanımıyorum. Türkiye'de teşhis çok güzel. Çünkü başarılı doktorların hepsi bu ülkede de maalesef ücretin düşük olması, hele şu anda N H S'teki ücretin düşük olması nedeniyle N H S'te çalışmıyor. Özel muayenehaneleri var. Yani N H S'in tamamını anlat, sağlık sisteminin tamamını anlatmayacaktım ama burada görünce ki bu N H S müdahale süresi demişti. Oradan geldik. İsterseniz bu paylaşımı çöpün toplanışı, yiyecek içecek fiyatı, yiyecek içecek fiyatını bütün şeylerimizde paylaşıyoruz zaten. Çöpün toplanışının her mahallede belli günleri vardır ve ayrıca da herkesin kendi sorumluluğunda çöpünü temiz bir şekilde dışarıya koymak, varillere koymak diye. Evet, bunların hepsi farklıdır demiş. Bu başlıktaki kişisel deneyimlerin büyük kısmı aslında İngiltere'nin kendisine değil de Londra'dan yola çıkarak yapılmış genellemeleri anlatıyor. Okurken ihtiyatlı olmakta fayda var. İngiltere'nin birçok yerinde yaşamış turist olarak gezmeyi saymıyorum. Kişilerin de girdileri var, onları ayrı tutuyorum demiş. Kesinlikle öyle Don Balığı. Ben de sana katılıyorum. İngiltere'nin tamamı Londra'dan ibaret değil. Ayrıca da Londra'ya gelip de en kısa zamanda yardım alıp yardım alınan bir bölgede yaşayan arkadaşlarımızla, vatandaşlarımızla çalışarak kendi ayaklarının üstünde duran, geçimini sağlayan arkadaşlarımızın yaşam şartları da çok farklı. Onları da birbirlerinden ayırt etmek lazım. Ekşi Sözlük diye başladım. Yine bir sürü şey anlattım size. Ekşi Sözlüğe devam edeceğim bir başka bir gün. Hepinize sevgiler diliyorum. Hoşça kalın.